Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerleyim ve bu açılımda soru cevap açılımı şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. Merak ettiğiniz soruları aklınızdaki kişiye yönelteceğim. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. Umarım faydalı bir açılım olur. Tabii ki ben kanalımın <clears throat> abonelerine niyet almaktayım. Bu yüzden abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Evet, sadece abone olan arkadaşlarımın niyetiyle hemen başlıyorum. Tabii ki beğeni yapan, like atan arkadaşlar için de geçerlidir. Yorum yazanlar için de geçerlidir. Bunu hatırlatayım. Ama hiçbir etkileşim bırakmadan çıkan arkadaşlarımı kapsamamaktadır videolarım. Bu şekilde enerjimi aktarmış oluyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, niyetlere dahil olduysanız eğer önce aklınızdaki kişiye şu anda neler yapıyorsun diye soralım bakalım. Evet. 5. çakra dedi arkadaşlar. Bu insan aslında şu anda konuşmakta, duygularını, düşüncelerini ifade etmekte zorlanıyor. Özellikle size karşı bunu yaptığını çıkartıyoruz buradan. Konuşmakta zorlanıyorum, kendimi ifade edemiyorum. Bir şey söylemekten belki de korkuyorum çünkü yanlış anlaşılacağımı düşünüyorum diyor. Ve gerçekten çok kırık bir kalbi var arkadaşlar ve bunu şifalandırmaya çalışıyor bu manada. Ama diyeceksiniz ki konuşmadan, kendini ifade etmeden bunu nasıl yapacak? Tabii ki de bunu yapamıyor gibi gözüküyor. Ve bu kişinin arkadaşlar güven sorunları da var ve güven sorunları olduğu için hem size güvenmekte hem kendine güvenmekte sorun yaşıyor. Bu sebeple aslında ilişkiye dair olasılıklar üzerinde dursa da ya da günlük hayata dair konular üzerinde olasılıkları düşünse de yine de çok net bir duruşa gelmediğini söyleyebilirim. Ancak size karşı şefkatli bir bağlantı kurmak, bu şefkatli bağlantının içinde tabii ki tensel anlamda bir yakınlık da kurmak istiyor. Yani hem bir tarafta sevebileceğim bir insan olsun hem de bir tarafta aslında birbirimize çok da yakın olalım dediği iki duyguyu bir arada, tutkuyu ve duyguyu bir arada yaşamak istediği bir durum içinde. Yani aslında bu insan şefkatli bir bağlantıya, ilgili alakalı bir bağlantıya ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Peki diğer sorumuza geçelim. Şu an sizinle ilgili duygularını öğrenmek istiyoruz. Sizinle ilgili duyguları, sizinle ilgili çok fazla hayali olduğunu, hayal kurduğunu, sürekli sizi gözünün önüne getirdiğini fakat bir o kadar da seçim yapmak zorunda kaldığını hissettiğini söylüyor. Bu diyor bende tedirginlik yapıyor, korku yapıyor. Ama bir taraftan da ondan kopamıyorum. Çünkü o benim için çok şefkatli biri. Beni şefkatle sevdiğini biliyorum diyor. Siz anne olabilirsiniz arkadaşlar ya da anne olmasanız bile olgun bir dişil enerjiyi temsil ediyorsunuz büyük ihtimalle ve bu kişi sizin bu yönünüzü çok seviyor. Ama yine de seçim yapmak zorunda kalmak bu insanı zorluyor anladığımız kadarıyla. Ve arkadaşlar bu kişi size şu anda aslında daha önceden söylediği bir yalanla alakalı, dürüst tutum takınmadığı bir durumla alakalı Bir açıklama yapacak arkadaşlar. Bir haber yollamak istiyor. Yani sana şunu şunu şöyle söylemiştim ama işin aslı öyle değildi şeklinde bir açıklama yapacak gibi gözüküyor. Bir kısım arkadaş için de şöyle bir durum olabilir. Bu kişi resmi bir evrak ya da bir iş durumuyla alakalı size bir açıklama yapacak olabilir. Bunu söyleyeyim. Ve tam merkezde arkadaşlar bu kişinin aşka dair bilinçaltında çok yoğun korkuları var. Genel anlamda böyle bir korkusu var ve bunu sizinle olan ilişkisine de yansıtmış. Aslında tamamıyla aşk bu insanın kalbini ele geçirmiş. Yaşadığı duygunun sizinle ilgili duygunun aşk olduğunu düşünüyor. Fakat bir o kadar da acı veren yoğun bir duygu olduğunu söylüyor. Uykusuz geceler, endişeler, belirsizliklerin verdiği bir kaygı ve aynı zamanda da dediğim gibi bu insanın bilinçaltına işlemiş olumsuz kayıtlar bu ilişkide de gün yüzüne çıkıyor olarak gözüküyor. Ve bu insanla eğer küsseniz ya da uzun süredir görüşmediyseniz arkadaşlar bu dönemde enine boyuna pek çok şeyi düşündüğünü, bol bol dua ettiğini, manevi inancının yükseldiğini, ruhsal arayış ve anlam arayışının yükseldiğini söyler. Ve der ki bu ayrı kalma aslında bana iyi geldi çünkü artık seninle barışmak istiyorum. Sana bir zeytin dalı uzatmak istiyorum ve hatta seninle yeniden başlamak istiyorum diyor. Yani bu kişide bir barışma niyeti de var. Ve arkadaşlar çok net çıktı. Bu kişi size maskelerle gelmiş. Sizden bazı hakikatleri saklamış. Burada da söyledik. Yalan söylediği şeyler var. Onları açıklayacak. Burada da hemen hemen aynı şeyi söylüyor. Olan olduğu gibi yansıtmadım. Gerçekleri sakladım. Sürekli maske taktım. Ama artık bunları sonlandırıyorum. Bunları bitiriyorum. Artık sana gerçek yüzümü göstereceğim. Gerçek karakterimi göstereceğim. Çünkü bu durumdan ben de çok sıkıldım, çok rahatsız oldum dediği bir durumu var. Evet, bu şekilde arkadaşlar sizinle ilgili duygular. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Bu insanın sizinle ilgili asıl niyeti nedir? Niyet. Asıl niyeti. Asıl niyeti nedir sizinle alakalı? Bir bakalım. Oo, değnek dörtlüsü. Çok güzel. Bir araya gelmek istiyor. Kimisi için bu bir evliliktir, nişanlılıktır, bir söz vermektir. Evet, çok iyi. Bunu hemen yapmak istemiyordu. Üçlü vadelerde arkadaşlar. Yani bu planlarında var ama bununla ilgili bir planlama şu an yapıyor. Onu söyleyeyim size. Üçlü vadelerde böyle bir teklifle size gelme niyeti var açıkçası. Tabii ki değnek dörtlüsünde aile halkıyla sizi tanıştırmak da olabilir. Ve dediğim gibi tabii ki işi ciddiyete götürmek de olabilir. Bununla ilgili niyetleri var. Fakat bir taraftan da duygularını belli ettiğinde, duygusal adımlar attığında bunun sizi tatmin edip etmeyeceğini ya da vereceğiniz reaksiyonun ne olup olmayacağını çok fazla tartıp biçiyor, ölçüp biçiyor.
Burada bir tedirginlik durumu söz konusu. Ama yine de bu insan sizinle haberleşmek istiyor arkadaşlar. Ya da zaten bunu yapıyorsanız bundan memnun olduğunu söylüyor. Ama hiç haberleşmiyoruz, konuşmuyoruz diyorsanız bu yapacağı iletişimde sizinle çok net şeyler konuşacak. Onu söyleyeyim. Çok net bir teklif, çok net bir duruş, çok net bir seni istiyorum tavrını görebilirsiniz. Ve ketum biriyim ben diyor. Evet, ketum biriyim ama bunu da üstümden atmak istiyorum senin için. Ketum biriyim, duygularımı belli etmiyorum. Her şeyi içimde yaşıyorum. Pek çok şeyi sana açmıyorum. Ama bu benim yapım ve herkese karşı böyleyim diyor. Ama bunu değiştirmek istiyor, bunu da söyleyeyim. Zaten burada kılıç asıyla birlikte bir de tabii ki kılıç asıyla birlikte diğer verdiği kartta da aslında bu insanın yeni bir başlangıç yapma niyeti içinde olduğunu söylüyor. Burada taze bir sayfa, yepyeni bir başlangıç niyeti içinde olduğunu söylüyor ve hatta burada güzel bir adım da bununla ilgili var arkadaşlar. Bu şekilde söylüyor. Bu da bu şekildeydi. Şimdi gelelim diğer sorularımıza. Bakalım diğer sorularımızda neler olsun, neler soralım. Bu ilişkiyle ilgili sizin bilmeniz gerekenler neler diye ben sormak istiyorum. Bu ilişkiyle ilgili bilmeniz gerekenler. Evet, yeni bir hayat, yeni bir doğuş olabilecek bu insanla arkadaşlar. Sıfırdan başlayabilirsiniz. Bu önemli. Ya da hani kendi hayatınızda da sıfırdan bir başlangıç olabilir tabii ki. Biraz olasılıkların çoğaldığı bir döneme giriyorsunuz bana kalırsa. Evet, bir kısmınız belki de gerekli cesareti gösteremeyecek. Yani artık vazgeçtim, her şeyi yakıp yıkma isteği içindeyim, öfkeliyim, kinliyim diyecek de olabilir ama burada son tahlilde bu insanla aslında küslüğünüzün bittiğini söyleyebilirim. Hatta belki çok böyle ne diyelim yıpratıcı bir son konuşmadan sonra, bir yüzleşmeden sonra çok daha sağlam bir bağ burada kurulabilir. Fırsatlar değerlendirilecek, yeni bir olasılık, yeni bir doğuş, yeni bir yola doğru gireceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü bu insan sizin ruh eşiniz arkadaşlar. Ve ruh eşiniz olduğu için de aslında birbirinize ruhsal anlamda yardım ettiğiniz, birbirinize yolunuzda eşlik ettiğiniz ve her iki tarafında yalnız kalmayı istemediği bir süreç açığa çıkacak. Ve birbirinize karşı bir bağlılık, bağlılıktan öte bir takıntı, bir saplantı durumu da olabilir arkadaşlar. Sabit fikirli olmak, Belki hayatınızdaki değişimlere uyum sağlayamamak gibi ama burada bundan öte birbirinize karşı bağımlı bir ilişki geliştirebilirsiniz. Tabii bir şeylere karşı takıntı da gelişebilir. Ufak tefek şeyleri büyütme gibi konularda. Burada ben birbirine takılı kalan iki insan görüyorum açıkçası. Böyle bir tablo var, yani ilişki formunuz böyle bir form olabilir. Peki o halde size ne söylemek ister diye bir soralım bakalım. Şu anda sizinle neler konuşmak ister? Neler konuşmak ister? Evet, tanışmamız kadersel bir süreçti. Kadersel bir karşılaşma ve birliktelik yaşadık. Bizim kontrolümüz dışındaydı ve kaderden kaçamadık diyor. Hem tanışma hikayeniz hem de yaşadığınız olaylar bu kişinin gözünde bu tarz bir durumu ifade ediyor. Ve bu yaşadıklarımızı yaşamak zorundaydık. Bunlardan kaçamazdık diyor. Ve sizi çok merak ediyor aslında. Şu anda sizi merak ettiği, aklında takılı kaldığı meselelerin olduğu bir dönemde bir takım sorular aklımda var. Bunları sana sormak istiyorum. Soramıyorum. Ve öğrenmek istediklerim uğrunda gizli araştırmalar yapıyorum sen bilmeden dediği bir durum söz konusu. Sizi çok şefkatle seviyor arkadaşlar. Onda bir şefkat duygusu oluşturuyorsunuz ama bunu sakladığını belirtiyor. Belki de bunu sana hiç yansıtamıyorum çünkü bir maske var bende diyor. Duygularla ilgili net değil size karşı. Kendi içinde yaşıyor duygularını. Ve arkadaşlar bu insan size bazı yalanlar söylemiş. Bu yalanlar açığa çıkmış olabilir ya da siz bu insana belki söylediniz ve bu insan bunları öğrenmiş olabilir. Ve tabii ki gerçek bir mahkeme durumu da açığa çıkmış olabilir. Saklanan böyle bir durum varsa arkadaşlar. Ve tabii ki sizi nasıl görüyor dediğimizde belki de hani burada maske takan kişi siz de olabilirsiniz. Aslında bu insanı çok seviyorsunuz. Bir şefkat duygusu, bir anaçlık var bu insana karşı ama belki de bunu saklıyorsunuz. Bunu da söylüyor olabilir kişi. Ve nasıl görüyor sizi? Şu anda bir küslük varsa onunla barışmak istediğinizi ve bu ayrı geçen, küs geçen zamanda en az onun kadar sizin de acı çeken biri olduğunuzu söylüyor. Kimisi için bu fiziksel mesafe, farklı ülkeler, farklı şehirler de olabilir. En kısa sürede aslında bir araya gelmeyi sizin de istediğinizi ve artık uzlaşmak, orta yolu bulmak niyetinde olduğunuzu söylüyor. Peki, o zaman bu insanın size karşı eylemleri neler olacak diye bir soralım bakalım. En kısa vadede size hangi adımlarla gelecek? Hangi adımlarla gelecek?
Hangi adımlarla gelecek? Hangi adımlarla? Gel bakalım. Oo, iki tane ay kartı bak alt alta çıktı. Görüyor musunuz? Yani bir belirsizlik durumu, bilinçaltı korkuları sizinle alakalı devam edecek gibi gözüküyor. Bu da neye karşı biliyor musunuz? Bakın siz kupa kraliçesi olarak çıktınız arkadaşlar. Yani bu insana karşı fedakarlığınız, sevginizi açıkça ifade ediyor oluşunuz bu insanı biraz korkutabilir. Bu insanın bilinçaltı korkularını, ikilemlerini, o karanlık noktasını harekete geçirebilir. Yani sevilmeye alışık bir insan değilse, duygulara yabancı biri ise bu duygu ona fazla gelebilir ve ne yapacağını şaşırabilir. Bundan bahsediyorum. Ve tabii ki valide dedi arkadaşlar. Yani aranızdaki o duygular, o yoğun duygular, sevgi anneden dolayı engele girebilir. Annenin çocuğunu etkilemesinden dolayı bu kişi size sınır çizebilir. Duygularına sınır çizebilir. Bir maskenin ardına sığınabilir. Oysa ki iş dünyasında duyguları çok yoğun olmasına rağmen. Ve daha çok aileye yönelebilir. Daha çok işte iş arkadaşları, sorumluluklar, bakmakla yükümlü olduğu kişiler, bunların hakimiyetini alma ve bunlara vakit ayırma, zaman ayırma, emek verme gibi bir durum içine girebilir. Bu biraz sıkıntılı bir süreç arkadaşlar. Yani farklı bir yöne kayabilir bu manada dikkati. Sizden ziyade bu insanlara kayabilir. O şekilde söylüyorum. Biraz rekabet durumu da söz konusu olacak burada. Tabii ki sizi kıskanma durumlarından bahsediyorum. Sanki onun dışında başka birileriyle olabilirmişsiniz gibi şüphelenmeler, kıskançlıklar ve bu konuda size karşı sert çıkma gibi durumlar ortaya çıkabilir. Ve hareket var tabii ki, aksiyon durumu var ama bu aksiyon sizin beklediğiniz ölçüde büyük bir aksiyon olmayabilir. Duygusal cümleler, duygusal adımlar ama bunlar dediğim gibi minimal adımlar şeklinde gelecek gibi gözüküyor ve biraz da tutarsızlık var. Yani bir ileri iki geri şeklinde bir gelgitli bir ilişki size yaşatabilir. Burada yani olgun davranmak gerekiyor biraz. Belki de sizin sabrınızı deneyecek olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum açığa çıkıyor yani. Genel anlamda aksiyon kısmında bunları verdi.
Peki haydi bakalım şimdi son olarak mesajlarımızı alalım. Bu ilişkiye dair bilmeniz gereken neler? Daha doğrusu genel anlamda diyelim. Hem bu ilişki olur hem de genel anlamda duyman gereken mesajlar neler? Melek kartlarından da alalım. Duyman gereken mesajlar neler? Evet, iyi bir kahkahaya ihtiyacınız var. Anneniz ve babanız ne olursa olsun sizi ellerinden geldiği kadar çok sevecekler. Ailenizin sevgisi dedi. Geçirmekte olduğunuz değişim olumludur. Bir değişim sürecinden geçiyorsunuz ya da geçeceksiniz dedi. Geçmiş yaşam, bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi, ölümsüz aşk. Ve uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık, temiz hava al mesajı geldi sizlere. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.